Evet canlar, merhabalar. Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube üzerinden bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Diyoruz ki yeni bir hafta başladı. Umutlar güzel, her şey yolunda. Peki kuantum kehanet kartlarımız bu hafta için bize neler söylüyor? Genel olarak bir bakalım bakalım ne duyacağız, ne göreceğiz en doğru alandan karma yaratmadan. Bakalım neler söyleyeceğiz. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan can takipçilere gelsin. Bu hafta için kuantum diyor ki sevindirici güzel başarıların var. Hak ettiğini kabul et ve hak ettiğini kazan. Çok ileri geri hareket ettin. Çok olduğun yerde kaldın. Biraz profesyonel yardım alabilirsin. Bir şeylerin azaldığını hissediyor olabilirsin. Bunlar tamamen senin karanlık düşüncelerin. Kendi kafanda kurduğun düşüncelerin, hayattaki gizli motivasyonlarını keşfet. <coughs> Affedersiniz. Gizli motivasyonlarını keşfedersen huzuru da beraberinde bulacaksın ve güzel bir dönüşüm senin için burada şifalandırıcı ışıkla her şeyi arındır ve güzelliğe doğru <coughs> yol al. Ay affedersiniz, sabah olduğu için. Aa, daha nefesimi kontrol edemiyorum. Peki astroloji bunun için neler söylüyor? Gökyüzünden de bakalım bu güzel dönüşüm ve şifalandırıcı enerji nasıl kutsanıyor? Ve diyor ki yoluma duygusal bir yara çıkmak üzere dikkat. Dikkatli olun. Genelde duygusal yönden vurulacaksınız bu hafta. Özgürlüğünüze sahip çıkın ve aklınıza gelen fikirlerinize saygıyla yaklaşın. Evet canlar, mucize bir hafta olsun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.